Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Flo Outlet'e gidiyoruz. Arkadaşlar burada şahane indirimler var. Ayakkabılarda bir alana bir bedava fırsatları, çok güzel seri sonu ürünler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype tuşuna basarak videoya puan verirseniz çok memnun oluruz. Sağ olun, var olun. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Bunlar da 900 liraymış.
Çok güzel. Dur. Çeşit çeşit bulmuşken gösterelim.
Bunlar da yine bir alana bir bedava.
Bunun fiyatını bulamadım ben. Ama bu, 900 lira. Bunlar da çok hoş. 37 numara. Çok güzel.
Şöyle sırayla gidelim bari.
Şunlar 400 lira.
400.
200'e geliyor. Bu da 400 lira.
Şunu da bir göstereyim ben. Beğendim. Ay okunmuyor anne, dur.
Dur dur söyleyeyim.
1200.
1200 lira.
1400'den düşmüş. Ama güzelmiş değil mi?
Çok güzel.
Converse'e benziyor.
Çok güzel. 800 lira bu Kinetix'in.
Şu aşağıdan devam edelim. Ben sadece yukarıdan böyle beğendiklerimi <laughs> gösteriyorum.
Şuna bakalım. Şu değişik bir ayakkabı.
Utigo markasına aitmiş. Bu da 1000.
Bak ayakkabıya bak Allah.
Tabanı bayağı yüksek.
Havalı bir ayakkabı, evet. Şöyle başka nereye bakalım?
Şunlar 1000 lira. Bunlar da hakiki deriymiş.
Deri.
Lumberjack yine.
Ama güzel, kaliteli.
Şu da Polaris'in yine benzer bir model. 1200 lira.
600'e geliyor.
Bu bir de şeymiş, ortopatik.
İşte benim istediğim ortopatik. Ne güzel.
Şuna da bakalım bari. Hakiki deri. Ay 600 lira. Polaris.
Bu da güzel. Şöyle.
Bakalım şöyle devam edelim neler var. Ay şu yeşili göstermiş miydik?
Az önce
Farklı numarasını göstermiştik aynen.
tamam. Bu 1200 lira. Ay çok güzel. Az önce göstermiştik bunu. 600 lira. 300'e geliyor bu da.
Şunlar ne kadar güzelmiş, hani 1000 lira.
Ne kadar güzel.
Lumberjack değil mi? Bakayım.
Çok güzel.
Evet.
Rengi de güzel. Bak şeyi de güzel.
Şöyle şuraları lila, şuraları krem.
Bak şu da güzel, şu ayakkabı. Bu da pahalıdır. Yo, 1000 liraymış. Şöyle çok güzel ayakkabılar. Bir de şu kırmızıyı göstereyim. Şimdi bunu da göstermeden olmaz. Kinet 400 mü?
400. Hı hı.
İyi.
Ya bayağı güzel şeyler var aslında, var ya, karıştırmak lazım.
Bakalım böyle güzel tabii. Çeşit çeşit. Şuna bakalım. 400 lira bunlar. Şuna bakalım.
700.
700 lira. Şöyle gel şunu da söyleyeyim bak. Şöyle taşlı tuşlu. 849 lira. Belki böyle de sevenler vardır.
Şunlar, bunu da söyleyelim, 600 liraymış Polaris'in.
Aa, bu da güzel.
Evet, hem de rahat gibi duruyor.
Yumuş yumuş. Polaris'in yani.
Şunlar hakiki deri diyor. 200 lira.
200 lira.
Evet. Şunlar var.
Bunun etiketi yok sanırım. Var mı?
Var var.
1500 lira.
Oo, 1500 lira.
Hı hı.
Bu yabancı marka.
Nine West.
Hakiki deriymiş.
Hı hı.
Hı.
Hakiki deriler hep pahalı oluyor.
Onlar işte aldım mı öyle alacağım.
Şu da Polaris'inmiş. 600 lira. Şu yandaki yine hakiki deri 800 lira.
İşte.
Nine West markasına aitmiş.
Şu da güzel. Yumuş yumuş.
Ama rengi çok güzel.
Evet evet, ben de beğendim. 400'e geliyor.
Hı hı. Bak şu alttakini de beğendim ben. Bu da Polaris'inmiş. Hemen şuradan bakalım.
Bak. Bakalım şöyle. Bak bu uygun bir de fiyatı. 400 liraymış bunlar. Gördüm, çok güzel. 2400'den 2199'a inmiş. Şahane, baksana.
Şu da güzelmiş. Şu.
Yanındaki.
Aha, sarı.
Tamam. Ona da bir söyleyeyim. Onu da söyleyeyim.
700 lira.
Bu daha uygun hem de. 700 lira.
Biraz topuğu yüksek işte, o sıkıntı olabilir. Tabii giyebiliyorsanız sorun yok.
Evet evet. Biraz yüksek, evet. Giyebiliyorsanız, ayağınız müsaade ediyorsa giyersiniz. Sorunlu değilse ayak. Herkes giyemiyor çünkü topuklu. 600 lira.
600 liraymış bu da. Anne şunu gördün mü?
Hangisi?
Şu. Çok güzel.
Bakalım ona. Hem de ucuz, 400 lira. 200'e geliyor.
Şöyle göstereyim. Bir de şu var. Çok hoşuma giden.
Yeşil.
Rengi.
Bu yeşil de çok tatlı. Mint yeşili. 400 lira. Harika. 200'e geliyor. Şunu söyleyelim. Bu da değişik bir ayakkabı. Dur bunu da söyleyeyim. 1000 liraymış.
Değişik.
Benim de hoş.
Şuraları şöyle şeyli gibi. Ne denir ona ya?
Şuraları. Buna şey ipli gibi.
Unuttum şimdi, aklıma <laughs> gelmiyor.
Keçe mi?
Yok, başka bir şey deniyor.
Ya ben de biliyordum da şimdi aklıma gelmiyor. Siz biliyorsanız yazın yorumlara.
Aynen, bir türlü söyleyemedim ya. Hani çantalarda falan da kullanılıyor ya.
Hı hı.
Yaz, özellikle yazın. Ama neyse şimdi söyleyemedim.
Yazın yazın. Neyse şimdi aklıma bana da gelmedi.
Aklıma gelmedi bir türlü kelime. Şunlar da 2000 TL'ymiş.
Aa, bak bunlar da çok kaliteli. İnci'nin. Kaç numaraymış bu? 38. Bak çok güzel. Ben bir denerim bunu. Bakayım ayağım olursa. Çok güzel. 1000 liraya geliyor.
Şu 700'müş. Bayağı da tabanı kalın.
Şu. Bu da baksana çeşit çeşit.
Şu da çok güzel anne. Ama bu şey galiba, erkek çocuğu galiba, değil mi?
Ne kadar çeşit. Ne kadar çeşit ayakkabı var. Bu biraz erkek ayakkabısı mı?
Çünkü şurada Batman falan var ya, o yüzden.
He, aynen.
Neyse yine de gösterelim. Şu da güzelmiş.
Karışmış olabilir belki.
Aa, bu ne? 219 lira mı?
Evet.
Evet. 219 lira. Yani bayağı ucuza geliyor.
100'e geliyor.
Hı hı.
Bayağı bir şeyler var. Şuna bakalım. Bu pahalıdır ha.
Bence de.
Bu pahalıdır.
1000 lira galiba. Bakayım.
1000 lira mı?
Oo, <laughs> 2700'müş.
Ben sana ne dedim? Bu pahalıdır dedim.
Evet, sen anlıyorsun anne bu işten.
2700. Oho, sen bana sor. Güzel ama.
Neymiş markası? İnci. Hı hı.
İnci bir de havalı bir ayakkabı.
Evet, bayağı şey yani, havalı duruyor.
Çok güzel.
Böyle yüksek de güzel.
Şöyle bunu ayağına giydin mi şöyle herkes ayağına bakar. Çok güzel. <laughs>
Bir de şuna bakalım mı? Bak şurada da değişik bir ayakkabı var. Bu da 900'müş.
Bak. Zaten güzeller belli oluyor. Pahalılar.
Bu tarafa baktık mı biz?
Niye?
Bu tarafa. Şunlar binmiş. Şöyle simli gibi önü. Nine West'inmiş.
1500'den inmiş.
Hı hı. Şunlar da 1300, 2500'den düşmüş. Yine bu aynı marka Nine West'in.
Şu siyahlar 900.
900 lira.
Bak bunlar da güzel.
Polaris'in.
Polaris'in. Polaris. Şunları göstermedik. Şunlara da bakalım. Bak şunlar.
Şu değil mi? Evet, değişik.
Şuna bakalım. Sıradan gidelim. Hakiki deri. Bak bu da pahalıdır. Sana söyleyeyim. Aa, inmiş. 2000 liradan 800'e düşmüş.
800'e düşmüş.
Ama belli yani. Güzel ayakkabı. Duruşundan belli. Bunlar da pahalıdır. Bak sana söyleyeyim. Kaç paraymış bu merak ettim inan ki.
Şurada. 1100.
1100. Çok da pahalı değilmiş ya. Güzel yani, havalı ayakkabı.
Bunlara geldik.
Dur bunlara da bir bakalım.
500'müş bu.
500.
Bir şeye takılmış, çıkmıyor.
Bak şöyle.
<laughs>
500. Şunlar var.
Nine West 2300.
Böyle.
Şurayla gösterelim.
Sırayla gösterelim bakalım. Şöyle şuna da bakalım da.
Bunlar da bir alana bir bedava. Hı hı.
Bunlarda da var değil mi? Kampanya.
Bu da 500'müş. Bayağı da iyi ya bu. Büyük.
500. 250'ye geliyor. Şöyle koca bir çanta baksana.
Bunlar da bayağı karışmış sapları birbirine.
Evet. Karıştırıp atmışlar.
Şu 400.
Bak. Böyle. Şurada şey de var. Fermuarı.
Şu çok iyi ha. Baksana sırt çantası.
Kaç para? Bak bakayım.
319 lira. Aa, çok iyi.
Evet. Şöyle bakalım, hepsini göstereyim size. Şu da 1700 lira. Tabii bir alana bir bedava var bunlarda da.
Onu gösterdim değil mi? Şu var Lumberjack'inmiş.
Ha, tamam.
Bak bu da güzel. Böyle kumaş çantalar çok kullanışlı oluyor.
Evet, bunun fiyatına bakalım.
Bir de uzun sapı da var.
Şöyle. Ucuz. 550 lira. Çok pahalı değil.
Güzelmiş.
Güzel. Bir de şuna bakalım, şu yeşile.
Bel çantası var.
Bu ne kadar? 299 lira bu da. Şuna bakalım. Bu pahalıdır. 800 liraymış. 400'e geliyor.
İyi, çok da pahalı değil aslında.
O kadar da pahalı değil. 900 lira şu da.
Aa, çok güzel rengi.
400'e 450'ye geliyor. Şunun rengi çok güzel.
Şunun resmini bir çekeyim ben.
Çek.
Burada da çantalar var. Bunlara da bakalım.
Tamam. Bunlara da bakalım.
Teker teker hepsini gösterelim size.
Şöyle etiketine bakayım. 440 lira. 443 lira. Bak bu da güzel.
Güzelmiş, ben de beğendim.
Şöyle bir bakalım teker teker. Şuna bakalım. Güzel çantalar var. Hoşuma gitti. 359 lira. Ayakkabılar da çok güzel. Burayı yeni bulduk. Yeni keşfettik. Çok güzel. Şunlar var. 849 lira. Bak bu çanta da güzel. Fena değil yani. Şöyle.
Şuna bakalım. 700 lira şu. Bak şöyle bir şey. Şuna bakalım.
Ha, bu çok hoş.
Bu güzelmiş. Fiyatı da inşallah güzel olur.
650 aslında iyiymiş. Ben daha yüksek bekliyordum.
650. 650. Bir de şuna bakalım. Şu 400 lira.
400.
Ne kadar uygun fiyatı. Bir de şuna bakalım.
Bu da Nine West'in. Kesin bu biraz pahalı ama.
Evet, bu pahalı.
Değil mi?
1400 lira. Bu güzel ama. Çanta yani. Güzel çanta. Şöyle.
Bayağı da içine bir şey sığar ha.
Sığar sığar baksana. Şöyle.
Şunu söylemiş miydin?
Onu söyledim.
Şunun şu rengi işte.
Evet, şunu söyledim de onu söylemedim.
Hı hı.
Bak güzel şeyler var. Bunlar da 1700 liradan 800 liraymış incinin. Şöyle bunları da gösterelim. Şunlar var. Bunun fiyatı nedir? Bu da 329 lira. Bak ne kadar uygun. Fiyat çok hoşuma gitti. Evet, şöyle.
Fiyatı 1500 lira, Lumberjack markasına aitmiş.
Bak çok güzel. Bunu aldım mı bunu alacağım.
Şu da güzel anne.
Hangisi? Ha. Bir bakayım ayağıma oluyor mu bu?
Baksana altı böyle kırmızı.
Çok güzel bu.
Bu da 900 liraymış.
Tabii bunlarda bir alana bir bedava var. Bir de öyle bir şey var, avantajı var. Bunu da çok beğendim. Şöyle farklı, sanki altına bir tabanlık daha takılmış gibi. Bunun fiyatı da 1600 lira.
Hı hı, şöyle alayım da göstereyim.
Bak o güzel. Onu da bir deneyeceğim bakayım. Şu mesela 2219 liradan.
2000 liraya düşmüş.
Tabii bir alana bir bedava var. 1000 lira.
Hı hı.
Şu ayakkabı çok güzel ya. Hoşuma gitti.
Burada bir de reyonlara ayırmışlar mesela numara numara. Şu bu 37 numara, şu 38. Şu karşı 36.
Hı hı.
Bak mesela şu ayakkabılar hoşmuş.
Şöyle.
Bir de 800 lira. Güzel.
Evet, çok güzel. Baksana. Topukları da güzel. Yumuş yumuş bak, rahat.
Markası da Kinetics'miş.
Kinetics. Şuna bakalım. Bu da şöyle güzel bir ayakkabı. Bu da hoşuma gitti. Bu da Kinetics söyleyemedim de 1000 lira.
Kinetics 1000 lira. Bir de şu arka tarafa bakalım. Mesela bunlar da bir alana bir bedava yine. Ne kadarmış?
Bunların fiyatını Polaris.
Yok mu fiyatı?
Vardır vardır.
Aa. Bunları niye? Bak mesela şunun var. Bu 500 lira.
Onu bunda bulamadım. Bunda yok.
Sanırım etiketi kopmuş olabilir.
Kopmuş olabilir. Şu mesela 599 lira şu. Polaris'in bayağı rahat bir ayakkabı. Şu terlikler var. Bunların hepsi Polaris. Bunun da fiyatı yok da. Şu mesela 665 lira. Şöyle 600 lira.
600 lira. 599 yazıyor.
Ha, 600 lira.
Üstteki etiket, üstteki fiyat.
Ama çok güzel şu. Ayağıma kaç numaraymış bu?
36.
36. Bu olmaz bana. Olsa şunu alırım. Çok güzel. Rahat.
Bu da güzelmiş. Bunun fiyatı var mı? Var var.
Bakalım.
900 liraymış bu da Polaris'in.
Bu da çok güzel.
Şöyle hafif kalın topuklu.
Evet, bu mesela güzel. Düğüne falan giderken giyilir.
Şunlar var.
Şunlar. Dur. Bunlar da, ay bunlar ne kadar ucuz. Dur bakayım. 200 lira.
200 lira evet.
479'dan inmiş.